Timeline Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Fikret Tolunay Ersöz'le beraber Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Fikret'ciğim hoş geldin.
Sen de hoş geldin kardeşim. Tatil dönüşü hızlıca girdik.
Evet.
Kebapçı abi gibi üreteceğiz. <laughs> Öyle görünüyor.
Aynen öyle. Bugün böyle hızlı mesai bizim çok yoğun olacak.
Aynen öyle.
Güzel bir başlangıç olsun diyelim. O zaman Fenerbahçe'deki en sıcak transfer haberiyle başlamak istiyorum. En son açıklanan Cenk Tosun.
En son olan en sıcak oluyor.
En son olan her zaman en sıcaktır.
O kadar yakın ki birbirine son 2-3 transfer.
Aynen öyle. Bu arada bunu çekerken de şu an aslında programı çekerken de Saint-Maximin gelmek üzere.
Evet, uçuyor. Muhtemelen uçuş planlaması yapılıyor.
Şu an uçuyor.
Valla Cenk Tosun, yani işin teknik tarafından değerlendirilecek olursa bence bir upgrade. Yani son dönemde böyle değerlendiriliyor daha çok, hani 3. santrfor rotasyondaki olacak şeklinde değerlendiriyor. Tabii burası hiç belli olmaz. Futbol çok form durumuna bağlı, rekabete dayalı. Cenk Tosun'un da hedefleri olduğu söyleniyor. Beşiktaş'tayken bile yani Dünya Kupası'nda tekrar kadroda yer almak. Fenerbahçe, Beşiktaş nerede devam ederse etsin Cenk çok iyi profesyonel. Fenerbahçe açısından da bence özellikle 12 yabancı kuralını çok baz almak gerektiğine inanıyorum. Bütün Süper Lig'deki takımlar için geçerli bu durum tabii ki. Oyuna atacağınız Türk oyuncu kalitesinin yüksek olması çok kritik bir nokta. Çünkü Mourinho'nun çok yüksek olasılıkla ilk 11'in en az 7-8 ismini yabancı oyuncudan oluşturma ihtimali var. Bu senaryoda da 5 oyuncu değişikliğinin olduğu şartlarda oyuna girecek oyuncu, her oyuncu çok kritik. Yani Cenk Tosun'un da ben aldığı süreyi iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Tabii ki de fiziksel olarak Cenk Tosun eski günlerinden çok uzak. Yani bu işin gerçeği ama hala gol vuruş becerisini turnuvada da gösterdi. Bence Fenerbahçe için maliyeti de çok okey bir transfer. Yani zaten sözleşmesi elinde olan bir oyuncu. Beşiktaşlı çoğu kişinin de aslında Beşiktaş'ta devam etmesini istediği, beklediği bir oyuncuydu. Fenerbahçe yerli rotasyonla önemli bir ekleme yaptı diyebiliriz.
Kesinlikle bir de bence Cenk Tosun için şöyle önemli bir nokta var. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Biraz tekrar düşeceğim ama Cenk Tosun her zaman zor maçta, büyük maçta ortaya çıkan, takım kötü gidiyor, bir şey üretemiyor. Bu noktalarda Cenk Tosun sahada olduğu an muhakkak bir şey çıkarmıştır. Geçen sene Beşiktaş'a baktığımızda işte o orijinali 5-0 6-0 bitmesi gereken Brüj deplasmanı mesela 1-1 bitti.
Evet. Mert Günok acayip oynadı.
İnanılmaz oynadı ve Cenk Tosun bir anda bir yerden gol çıkardı. Fenerbahçe maçı Saraçoğlu'ndaki, yani bir anda Cenk Tosun,
Geçen sezon zaten bayağı süre aldı Cenk Tosun baktığın zaman. Bayağı da gol katkısı var. Yani neredeyse 15'e yakın gol katkısı var. Bir de mesela sakatlık çok Cenk'te düşünülen bir şey ama Kasım 2023'ten beri ciddi bir sakatlığı yok. Baktığın zaman hani kendisine de iyi baktığını gözlemleyebiliriz. Tabii Allah sakatlık kaza bela vermesin asla. Kariyer açısından da sağlıklı bir süreç geçirmesi temennimiz. Ama hani endişe olunacak durumların bir kısmı aslında o kadar da büyük endişeler değil. Ya ben açıkçası orada 3. santrfor olarak Serdar Dursun mu, Cenk Tosun mu diye sorulsa Cenk Tosun'u seçerdim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aslında daha önce konuşmuştuk hani bir oyuncu Fenerbahçe'yi beklediği için sadece Fenerbahçe'yle oynamayı hak etmez. Fenerbahçe'yle oynamayı hak etmek için belli bir kaliteyi, belli bir şeyi ortaya koymak gerekiyor. O zaman bir de uzun süredir beklenen 9 numara En-Nesyri'yi sormak istiyorum.
Evet.
İlk adı geçtiğinde burada çok heyecanlanmıştık. En-Nesyri gelecek mi acaba diye. Durum nedir orada?
Ya şimdi oradaki en son güncel durum şu. Bugün itibariyle Acun Ilıcalı, işte Mario Branco bu sürece dahil oldular. Bu görüşmeleri yürütüyorlar. Artık finalize etmek istiyorlar. Bu transferde dün bir, nasıl diyeyim, böyle bir bilgi akışı oldu. Sportif direktörü Sevilla'nın Victor Orta'nın yaptığı açıklamalardan sebep. Ama onu da iyi tahlil etmek lazımdı. Şimdi o basın toplantısını ben izledim. İki tane yeni transferini açıkladı Sevilla. Birisi Lokonga, bir de La Liga içinden bir transfer yaptılar. Oyuncuların tanıtım toplantısıydı. Oyuncuların süreci tamamlandı. Sonra Victor Orta kaldı orada. Basın mensupları soru sormaya başladılar. Rafa Mir'le ilgili sorular da geldi. En-Nesyri'yi de sordu. Hatta soran gazeteci ya da basın mensubu şu minvalde sordu. Bildiğimiz kadarıyla En-Nesyri'yle de yollar ayrılıyor. Bu oyuncuya gelen bir teklif var mı diye. Victor Orta orada bence çok politik bir şekilde tam bir sportif direktör açıklaması yaptı. Benim anladığım kadarıyla. Tercüme konusunda farklı farklı kaynaklardan farklı farklı şekilde İspanyolca o çevrildi. Ama şu değil. Yani orada anlatılmak istenen bize En-Nesyri için hiçbir teklif gelmedi. Biz hiç kimseyle görüşmedik. Böyle bir şey yok. Yani adamın orada söylediği Victor Orta'nın, biz Avrupa'dan bu oyuncuya olan ilgiyi biliyoruz. Çok da ciddi ilgi var. Orada zaten direkt Avrupa ekiplerinden diyor. Oyuncunun kıymetini de biliyoruz. Çünkü farkında forvet piyasasının aldığı durumun. Yani forvet piyasasındaki bu sirkülasyon hiç olmadığı kadar aslında farklılaştı bu sene. Yani Milan'ın ilgilenip almaya çalıştığı oyuncular, Dortmund'un Guirassy süreci, işte Lukaku. Ya birçok takım aslında 9 numara arayışında böyle liste, short list belli, gidilen oyuncular belli. Herkes bir transfer mücadelesi veriyor gibi. 9 numara zor bulunuyor şu an. İşin gerçeği bu. Ve belli özellikleri taşıyan, belli seviyede, belli standartlarda, belli yaşta, belli bonservis bedeli vereceğiniz. Ya bütün bu parametrelerde biraz oyuncu bulmanın bir tık zor olduğu bir periyot. Victor Orta da bunun farkında olduğunu dile getirdi. Ve oyuncunun da istatistiklerini biliyoruz. Bizim için önemini biliyoruz. Yusuf'un ne kadar kıymetli bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Ya da Yusuf nasıl okunuyorsa. Son cümlesinde de söylediği, Sevilla'nın mali gerçeklerinin de farkındayız. Mali yapısının. Biz bu oyuncuyla alakalı değerlendirebileceğimiz bir teklif aldığımızda bunu düşüneceğiz. Şu an bu oyuncuyla ilgili karar vermemiz gereken bir teklif yok. Dediği bu. Teklif yok değil. Karar vermemiz gereken bir teklif yok. Aslında bence alt metni şu. Bana bonus verme. Bana takasta oyuncu önerme. Bana paket sunma. Taksitli ödeme. Yani açıkça söylemek istediği bana cash ödeme yap. Çünkü benim nakde ihtiyacım var. Biliyorsun bizim harcama limitleri modelinin uygulandığı yer La Liga. Aslında biz gidip Türkiye Futbol Federasyonu La Liga'nın harcama limitleri modelini baz alıp uyguladı. Ve ne kadar katı olduğunu da biliyoruz. Messi sürecinde yaşananlar. Yani La Liga bunu çok katı uygulayan bir futbol iklimi var şu an La Liga'da.
Lisans çıkarmıyor direkt.
Tabii yani çok keskin kuralları var. Sevilla'nın da çok acil nakde ihtiyacı var. Yani burada Victor Orta elini zayıflatmak istemiyor. Biz En-Nesyri için teklif aldık ve göndereceğiz dese pazarlıklar değişir. Yani işte bir cümlenin önemini bu transferde gördük aslında. Acun Ilıcalı'nın verdiği bir röportajda biz hocamızın listesinin başındaki oyuncuyu getiriyoruz söyleminin transfer etkisini konuşuyoruz günlerdir. O yüzden Victor Orta'nın orada söyleyeceği herhangi bir şey kendi aleyhine işleyebilir. Hani Avukatım gelene kadar konuşmam hakkımı kullanıyorum derler ya. Victor Orta'nınki de transfer belli olana kadar politik olma hakkımı kullanıyorum gibi bir şeydi yani. Tabii ki de ilgilenen kulüpler var. Roma'nın önceliği Sörloth, olaması En-Nesyri'yi zorlamak istiyorlar. Fenerbahçe ve El Quatsa ya da nasıl okunuyor? Kuetsia nasıl okunuyorsa. Arap kulübü. Arap kulübü devreden çıkmış gibi duruyor ama. Onu söyleyelim. Oyuncuyla ilgili de son olarak şunu söyleyeyim. Ben gün sonunda Fenerbahçe'ye geleceğini düşünüyorum. Tabii ki de bu bir öngöremeyeceğimiz bir şey. Yani görüşmelere dahil olamıyorsun. Transferde süreci bilmiyorsun. O yüzden hiç oturduğun yerden ahkam kesmemek gereken bir süreç. Ben sadece hani mantıklı düşündüğünde oyuncu için Fenerbahçe teklifinin çok fazla artısı olduğunu düşünüyorum. Neden? Bir kere en tepeye koyacağımız şey Mourinho. Mourinho ile çalışma şansı, Mourinho'nun varlığı. Bu bir artı. Çünkü De Rossi, Mourinho, ben futbolcu olsam Mourinho ile çalışırım. Kişisel görüş. Ama bir artıdır. Ligde şampiyonluğu oynama ihtimali ki En-Nesyri için de o trophies kariyerinde pek yok. Yani şampiyon olmaya oynayan takımlarda pek oynamadı. Hiç oynamadı. Roma'ya da gittiğinde bu olmayacak ki. Roma'da da yine hedef şampiyonluk olan bir takıma gitmeyecek. Yani başka hedefleri olan bir takıma gitmiş olacak. Buradan da Fenerbahçe bence bir adım önde gözüküyor. Diğer taraftan forvet olsan Mert, gitmek üzere olduğun takımın bir önceki sezonunu açıp baksan 99 gol atmış. Ve bu kadronun çoğu oyuncusunu koruyor. Tabii ki de bu demek değil ki Mourinho da 99 gol atan bir organizasyon inşa edecek. Bunun kesinliği yok ama yani kadrosunu korumuş, istikrarlı bir yapı. İşte Tadic gibi besleyen oyuncular var. Szymański gibi böyle forvetleşebilen bir oyuncu var. Transferler gelmeye devam ediyor. Aslında iyi bir yapı. İstanbul şehri yaşam açısından burada verilen önemi biliyoruz. Vergiler kulüpler tarafından ödeniyor. Eline gelecek net para daha fazla. Ki Fenerbahçe'nin bonuslarla onunla bununla yaklaşık 6 milyon euroları bulan bir maaş önerdiği konuşuluyor En-Nesyri için. Arabistan'dan da 14 milyon euro teklif aldığı konuşuluyordu. Yani Fenerbahçe de maksimumuna çıkmış parasal olarak da. Burada yani ben çok büyük problem yaşayacağını da düşünmüyorum adaptasyon olarak. Evet, Fas'tan çıkan oyuncuların yaşamak istediği Avrupa ülkesi İspanya. Yani bir noktada hayalini gerçekleştirmiş oluyor. Konfor alanının dışına çıkmak istemiyor. O safe zone'dan çıkmak istemiyor belli ki oyuncu ama İstanbul'a geldiğin senaryoda da el üstünde tutulacaksın. Yani aslında birçok artısı var Fenerbahçe transferinin. Evet, Roma'ya da gitmek isteyebilir bu arada, hani bunu da oyuncu da nasıl gider deme gibi bir amacım yok. Ama Fenerbahçe tarafının, Fenerbahçe'nin teklifinin, hedeflerinin, hocasının Mourinho olmasının, İstanbul'un bu oyuncu için bence Fenerbahçe'ye gelmek çok mantıklı duruyor. Ama gün sonunda kararını göreceğiz. Benim tahminim Fenerbahçe'ye geleceği yönünde. Zor bitirilecek bir transfer, ilmek ilmek işlenmiş bir transfer olacak. Bir cümlenin getirdiği yer, menajeri, Arap ilgisi, oyuncunun İspanya dışına çıkmak istememesi ilk etapta, Sevilla'nın tavrı, düşüncesi, Roma'nın ilgisi, zor bir transfer. Bakalım ya, ben Fenerbahçe lehine biteceğini düşünüyorum.
Çok güzel özetledin En-Nesyri sürecini. O zaman bir de şeyi sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Hazırlık maçlarını izledin zaten Fenerbahçe'nin. Bir genel böyle bir öngörüş. Ya tabii ki çok büyük bir şey ifade etmez ama böyle gözüne çarpan bir iki detay var mı?
Evet, hazırlık maçlarına baktık. Fenerbahçe Topuk Yaylası'nda Mehmet Topal'ın takımıyla oynayarak başladı. Tabii genel anlamda kullanılan oyuncuların çoğu ideal 11'inden uzak oyuncular aslında. Yani rotasyonda görmek istediği, gelişim kat edecek mi bakmak istediği oyuncular. Çünkü Mourinho daha Fenerbahçe'ye Şampiyonlar Ligi finalinde ilk İmza attığı gün bile Euro 24'e gidecek oyuncularım diye başladı. Çünkü Fenerbahçe ortalamanın üstünde oyuncu gönderdi baktığın zaman. Hem Türk milli takımına hem işte Polonya'sı, Sırbistan'ı, ciddi anlamda Hırvatistan'ı ana omurgadan oyuncusu 8-9 tane ki hocanın açıklamasına göre bunlar takımın yarısına tekabül ediyor. Bu oyunculardan yoksun başladı çalışmaya Fenerbahçe. Ya bu çok önemli bir detay. Çünkü şu yüzden işte Vitor Frade ekolünden gelen o antrenman metodolojisine inanan çoğu Portekizli hoca gibi Mourinho da taktiksel periyotlamayla başlar sürece. Yoğun idmanlar yaptırır, maç temposunda idmanlar yaptırır ki bütün kamp süresince gelen bilgiler de bu yöndeydi. Burada da ana omurgada olacak oyuncularıyla çalışmak istemesi kadar doğal bir şey yok. Bunlardan yoksun başladı. Bu bir kere çok önemli Fenerbahçe için. Diğer taraftan hazırlık maçlarında görebileceğimiz, yani derin manada anlamlar yükleyip böyle analizler kasmak değil amacımız da farkları görelim. Yani sonuçta İsmail Kartal'dan alınan bir takım var ki şurasını da belirtmek lazım. Fenerbahçe'de son 6 yılda hiç böyle bir başlangıç olduğunu düşünmüyorum. Yani hiç iyi bir omurga devralıp hazır bir veri tabanı almadı teknik direktörler. Hızlıca bir bakalım. Philip Cocu takım devraldı, çalıştı. Ana omurgasından 3 oyuncu gitti. Sezon oynanırken, yani maçlar başlamışken gitti. İşte Giuliano, Joseph, Fernandao. Bu oyuncular aslında bir önceki yıl veri tabanının devamını temsil eden omurgadan temel parçalardı. Gittiler ve yeri bence doldurulamadı. Ersun Yanal geldi. Kendi takımını inşa etti. Bir sil baştan yapıldı belli oranda. O süreci devam ettirdi. O ayrıldı. İşte Emre Belözoğlu'lar, Vitor Pereira, Erol Bulut, yani hepsi sil baştan yap ve onlarca transfer gidip onlarca transfer geldi. Bir yapı hiç inşa edilemedi. Ama bu sene bakıyoruz İsmail Kartal'dan devralan Mourinho, kadroyu korumanın öneminden bahsediyoruz değil mi? Yani çünkü Fenerbahçe'yi 5 yıl yaşanan 5 yıl artı 1 yıl diye ayırmak lazım. Yani son yıl kadro mühendisliği açısından çok büyük oranda doğru işlerin yapıldığı bir dönem. Şimdi bu seneye de hazırlık kampında böyle başlamış olmak kritikti. Farkları görmek lazımdı. Farklar da şu: bir kere Portekizli hoca ekolünü direkt hissettirdi Mourinho. Antrenmanlardan ilk günden başlayarak yoğun idmanlar, topla, kondisyon idmanlarını da beraber yapan, taktiksel, mental, fiziksel, psikolojik hazırlık kampı hepsini beraber işleyen bir inanışı var Mourinho'nun. Oyunculara da bunu aşıladı. İlk hazırlık maçı çok istenen şeyi gösterememiş olabilir ilk hazırlık maçları. En önemli şeylerden bir tanesi oyuncu kazanımı. Jorge Jesus'un İsmail Yüksek kazanımını çok dillendirdik. Mourinho'da da bir Bartu Elmas kazanımı olma ihtimali çok yüksek. Bartu kampı çok iyi geçiren oyunculardan bir tanesi. Burada doğru eklemeyi, doğru eksilmeyi yapmak demek kamp dönemleri, hazırlıkları görmek demek. Şimdi bitti Avusturya kampı. Maçların da sonrasında gidecek oyuncular da aslında netleşmeye başladı. Fark olarak yine maçlarda şunları gözlemledik. Fenerbahçe bir kere farklı bir açılış şablonu kullanıyor artık İsmail Kartal'a göre. Yani o build-up denilen şablon değişmiş duruyor. Bunu Djiku da açıkladı. Geçen seneye göre üçlü oyun kuruyoruz diye. Yani aslında 3 stoperle oynamıyor Fenerbahçe ama işte Bartu, Toni Kroos'un Almanya'daki yerleşimi gibi gelip ilk topu alan oyuncu oluyor. Zaman zaman bir bek çıkarken bir bek stopermiş gibi davranıyor. İç alanları kullanıyor, iç merkezi. Jadon genelde bunu yaptı. Son maçta çok güzel bir asist yaptı bu alanı kullanarak. Yani Fenerbahçe'nin açılış şablonları da biraz İsmail Kartal oyununa göre değişecek gibi duruyor. Diğer taraftan baskı planı yine İsmail Kartal'a göre farklılaşmasını beklediğimiz bir durum. Yani Mourinho'nun taktiksel açıdan da farklı olduğu bir gerçek. Bunlar da iyiydi. Son özellikle Strasbourg maçı, Lugano maçı açısından bir referans olabilir. Çünkü Strasbourg çok atletik bir takım. Genç bir takım. Çok fuleli oyunculara sahipler. Açık alan vermemeniz gereken bir takım ve o Baskı planınızı da çok iyi test edebileceğiniz bir takımdı. Fenerbahçe baskıyla top kazanıp gol attı. Topun ayaktan çıkma süresine dikkat eden Mourinho takımlarının yansıttığı üzere hızlı paslaşmalarla gol attı. Kenar organizasyonları, Tadic'in dahli, Szymański'nin dahli. Ya ideale yaklaştığın zaman organizasyon da netleştiği için keyif verdi son hazırlık maçında. Bunu artık Lugano maçına taşımak lazım. Mourinho gelir gelmez kendi oyun anlayışını inşa etmek üzere çalışmaya başladı. Ama şunu unutmamak lazım. Benim okuduğum çoğu pro lisans tezinde, yani özellikle de İtalya futboluna katkı sağlayan hocalarınkinden yola çıkarak söylemek gerekirse, mesela Sarri tamamen konusu maç hazırlığı olan bir tez yazmıştır. Haftalık maça nasıl hazırlanır diye. İşte Allegri'nin 4-3-3 oyunu vardır. Pirlo'nun atak aksiyonları nasıl kullanılmalı takımlarda diye böyle başlıklı yazıları vardır pro lisanslarında. Ama totalinde hepsinin sonuç bölümünde şu minvalde şeyler görürsünüz. Bir takımın hazırlığı için gereken süre. Hepsi için farklı bir periyot vardır. Ama sezon öncesi için ortak bir paydada buluşulmuştur. O da şu. Yeni bir takım aldınız veya yeni oyun anlayışına sahip bir hoca geldi. Zaten bence dünyada iki tip antrenör var. Kendi oyun felsefesini bilen ve buna göre oyuncu isteyen ve oyuncu grubuna göre oyun inşa eden. Mourinho biraz daha pragmatist olduğu için zeki, bence zekice davranacak ve çok fazla bir şeyleri değiştirmeden eksiklerin üzerine gitmeye çalışıyor. İşte duran topu geliştirmek, başlangıç şablonlarını zenginleştirmek, baskı planını değiştirmek, böyle ince detayları düzeltmek veya daha iyi hale getirmek. Şimdi bu tip bir hoca için de gereken şey şudur. En az 100 idman pratiği. Hep bundan söz edilir. 100 tane idman pratiği. Bir oyunun yatkınlığını yukarı çıkarmak adına. Fenerbahçe hazırlık maçları dahil kampta sabah akşam idman yaklaşık 45-50 idman yaptı. Hepsi taktiksel yoğunlukta geçen, fiziksel yoğunlukta geçen, mental yoğunlukta geçen idmanlar. Ve bu arada da transfer süreciniz devam ediyor tabii ki. Eksilen oyuncular, giden gelen oyuncular. Kamptan bir Serdar Aziz gitti. Avusturya kampından da beğenilmeyen oyuncular elenecektir. Mourinho bence bu eliminasyonu hızlı yapar. Çünkü artık bir an önce yol haritasını belirlemek lazım. Bu kalan idman pratiğini de transferi tamamlayıp sezon başıyla beraber tamamlayacaktır. Ama Fenerbahçe için oyunun tam olgunluğa erişme süresini bence iyi ayarlamak lazım. Yani sezon başı takımın sadece kazanması da önemsenebilir. Bu İsmail Kartal'da da böyleydi. Samsunspor deplasmanı, içeride Antep maçı yanlış hatırlamıyorsam. Oyun çok iyi değildi. Ama sonuçlar okeydi ve yola devam edildi. Mourinho'nun da ilk birkaç haftası böyle de başlayabilir. Ama o yatkınlığın süreci içerisinde olduğunu kabul etmek lazım. Ben Fenerbahçe'nin en azından taktiksel anlamda fena bir yolda olmadığını düşünüyorum. Hedef Lugano maçları. En çok önemsenmesi gereken şey bu. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak. Çünkü çok ciddi bir mali getiri ve Fenerbahçe'nin yıllardır uzak kaldığı bir arena. Orada olması gerektiğini düşünüyorum.
Bence malden de önce prestij olarak Fenerbahçe'nin o Şampiyonlar Ligi'nde olması artık daha da önemli. Yani mali tabii ki çok büyük bir kazanç. Bazı şeyleri de ama parayla değil prestijle sağlarsın. O yüzden o da çok önemli bir şey. Belki son dakika bir transferde bambaşka bir şey yapabilirsin duruma göre.
Ya belki orta saha transferi ona bırakılacak mesela.
Tabii belki Şampiyonlar Ligi'nde oynama durumu çok etkileyecek bir oyuncu, bilemeyiz.
Kesinlikle öyle. Yani şimdi Fenerbahçe'yi çok kısa şöyle özetlemek gerekirse transfer, hazırlık kampı ve genel Yönetilen süreçler. Transfer tarafında Fenerbahçe'nin kadrosunu koruması önemlidir. En az yeni bir transfer kadar önemlidir. Eksik bölgelerini giderecek hamleleri de hocasıyla beraber yürütüyor Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe'nin bir orta sahanın Fred'in yanına bir oyuncu aradığı, İsmail'le rotasyona girecek ilk etapta bir tane kenar oyuncusu ve bir santrfor aradığı işin realitesi. Bunun harici kısımlar giden gelen oyuncu dengesine göre belirlenecektir. Fenerbahçe burada çok aceleci de davranmadı. Doğru zamanlamayı beklemeliyiz dedi Mourinho mesela. Yani transferde hızlandı. Rotasyonunu da derinleştirdi. Şimdi hocasının istediği kenar oyuncusu geliyor. Santrfor'u alıyor. Orta sahayı da muhtemelen senin de dediğin gibi biraz daha böyle hani bekleyerek yine bir fırsat çıkarsa diye duracak. Hani onu görüyoruz. İşin hazırlık kampında zaten detaylı anlatmaya çalıştık. Görüntü pozitif. Özellikle son hazırlık maçında takımın genel durumu da pozitifti. Bakalım yani umarım genel yürütülen süreçlerde de çok fazla geç kalınmaz. Çünkü eğer Fenerbahçe hedeflediği şeyleri yaparsa bir orta saha transferi hariç çok uzun yıllardır ilk defa Temmuz ayında kadrosu net bir Fenerbahçe'den söz edeceğiz. Yani bunu son yıllarda ne kadar yaşadı Fenerbahçe bilmiyorum. Bu da şampiyonluk yolunda bence ilk önemli aşama. Yani ilk kritik viraj.
Kesinlikle Fiko'cum çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Güzel bir değerlendirme oldu.
Umarım herkes keyif almıştır.
O zaman izleyicilerimize kanala abone olup videoyu beğenmelerini, yorumlarını, görüşlerini yorumlar kısmına yazmalarını, beğendilerse arkadaşlarıyla paylaşmalarını.
Tabii. Fenerbahçe ile ilgili süreçlerde de düşüncelerini yazsınlar. Gidişattan memnunlar mı? Ne gördüler hazırlık kampında, transferlerle ilgili düşüncelerini de bekliyoruz.
Tabii.
Okuyacağız hepsini.
Çok teşekkür ederim.
Evet, sevgili Mert Demircioğlu'na teşekkür ediyorum. Tatilinden gelir gelmez bu iş videoyu beraber yaptığımız için. Siz değerli abonelerimiz ve izleyicilerimiz, abone olmayanlar varsa hala, abone olmadan izleyenler varsa onlardan da ricamız abone olup izlemeniz, bildirimi açmanız. Onlara da çok teşekkür ederiz. Video ile ilgili düşüncelerinizi de lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Fenerbahçe'nin gelişmelerini timeline'da konuşmaya devam edeceğiz. Markajda kalın. Görüşmek üzere.